Bu tanıtım kısmında ortaya çıkartılması ve tanıtım kısmında devletimizin imkanları kadar hayırsever ve yardımsever insanlarımızın da katkısı önem katkısını önem ciddi bir anlamda önemsiyoruz bizler. Diyarbakır İçkale Artuklu Sarayı kazısının bulunduğu Amida Höyük'teki e, güzelliklerin açığa çıkartılması kısmında Kültür ve Turizm Bakanlığı İrfan Hocamızın önderliğinde ciddi manada destekliyor. Diyarbakır'ımız civan mertlerin olduğu bir şehir, yardımseverlerin olduğu bir şehir, cömertlerin olduğu bir şehir. Bölgemizdeki bu sosyal sorumluluk projeleri, tarihimize değerlerin, tarihi değerlerimize sahip çıkmak bizim maddi ya da ürettiğimiz ürünler kadar daha önemli. Bu nedenle bu sponsorluğun diğer sponsor, sponsor, sponsor olan iş adamlarımıza, hayırseverlerimize de teşekkür ederek hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
Dolayısıyla yerin altından öğreneceğimiz çok şey var. Bu medeniyetlerden öğreneceğimiz ve geleceğe taşıyacağımız çok değerler var. O açıdan bu kazılar önemli. Sur içerisinde dolaştığınızda cami ile kiliseyi komşu görebilirsiniz. Çan Kulesi ile minareyi, ezanı yan yana görebilirsiniz. Bu küçücük alanda birçok farklılıkları bir arada yaşatabilen bir medeniyetin aslında sonucuyuz biz. Dolayısıyla bu güzellikleri geleceğe taşımak adına arkeolojik kazılar büyük önem kazanıyor. Ve kazdıkça bu medeniyetin güzelliklerini inşallah gün yüzüne çıkaracağız.
Bin yıl öncesine dayanan ve günümüze kadar kesintisiz devam ettiği tespit edilen Amida Höyük,
Bu tür kazılar sponsorluk e, olmadan yürümesi biraz zordur. E, sponsor olduktan sonra tabii ki biraz daha işler kolaylaşacak, kazı biraz daha hızlanacak. Diyarbakır'dan bir firmanın bize sponsor olması en büyük hayalimizdi. E, Diyarbakır'a baktığımız zaman Cumhurbaşkanlığı kararıyla yapılan üç kazısı var ve şu anda üç kazı, kazının da artık sponsoru var.
sonra saç boyası üzerine çalışmalar yaparak bugün yirmi bin metrekare kapalı alanda varlığını sürdürmek yapmak üzere İçkale Artuklu Sarayı Kazı Başkanı Profesör Doktor Sayın
Düşünün, burada Takas dönemini yaşayan bir medeniyet dönemi var. Ticaretin takas dönemi. Sonra ticaretin para dönemini yaşıyor. Ee, biz Lila Kozmetik olarak e, şehrimizi ve firmamızın adını tarihe e, altın harflerle yazmaya devam edeceğiz. Elimizden gelen tüm gayetleri en iyi şekilde göstermeye devam edeceğiz. E, Lila Kozmetik bu memlekette çıkan bir şirket. E, on sekiz yıllık bir geçmişi olan e, bir şirket. otuzdan fazla ülkeye ihracat yapıyor. Kazandığımızın yine büyük bir kısmını şehrimize kazandırmaya devam edeceğiz. Sponsorluklarla, okullarla e, ve yapılacak birçok